Namaz kılmak. Bazı kimseler, özellikle aydın kimseler, namazı küçümserler. Canım ne olacak yatıp kalkmaktan? Sonra günde 5 defa ne diye kılınıyor bu? Biraz tenzilat yapamaz mısın? Aşağı indiremez misin? 3 olsa, 1 olsa. Rekatları biraz azaltılamaz mı? Vesaire. Muhterem kardeşlerim, namaz üzerine bir ay konuşabilirim sizinle. Bir ay namazın önemi üzerine konuşabilirim. Ama kısaca mantıklı bir şekilde söylemek gerekirse, namaz insanı günde 5 defa tertemiz maddeten ve manen yıkıyor. Tertemiz temizliyor namaz. Namaz insanı günde 5 defa hizaya getiriyor. Namaz insanı günde 5 defa Allah'ın huzuruna çıkartıyor, miraç yaptırtıyor. Allah'la buluşturuyor. Allah'la mükaleme, niyaz etmesine, münacat eylemesine sebep oluyor. Yeter bu. 5 defa huzura kabul olacak kadar yakın kul oluyor namaz kılan. Namazın önemini, kıymetini anlayamayan İslam'ı anlayamamıştır. İnsanın ahirette ilk sorguya çekileceği konu, sen Müslüman mısın? Müslümanım. Namazı kıldın mı hep? Hemen namazdan soracak ilk önce. Kim namazı dosdoğru devam ettirmişse sonunda insanı kamil olur. Namaz kıla kıla oraya gider, dinini doğrultmuş olur. Kim namazı ihmal etmişse dinini yıkmış olur. Çadırın direğini kırmış olur. Çadırı üstüne çökertmiş olur. Bu önemli. İkincisi bu. Dinin önemli temellerinden birisi. Bu namaz neler sağlıyor? Namaz Müslümanların günde 5 defa toplantı yapmasını sağlıyor. Haftada bir defa toplantı yapmasını sağlıyor. Çok önemli bir şey. Bir mahallenin, bir şehrin insanları günde 5 defa toplanıyorlar. Çok ileri bir toplumsal olay bu.